Duygusal konularda açık konuşayım. Ağustos'un son haftası çok kıymetli. Yani yeni ilişki olur, barışmalar olur, o olur, bu olur.
Çok güzel.
Hakikaten orada çok güzel, iyi şeyler çıkabilir.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani kalbinizde boşsa bu dönem şanslı bir dönem diyebilirim.
Harika.
Tek dikkat Venüs Plüton karşıtı var. Saplantı, kıskançlık, güç savaşları gibi konular yine tutulmalar öncesi altını oyabilir.
Burada da olabilir. Hı hı.
Hatta şöyle diyeyim, bu sefer daha da oyar çünkü tutulma dönemine doğru bir şeyler bitince kalıcı bitiyor. Geri dönüş falan da olmuyor. Hadi Merkür Retro'da kurtarıyoruz belki biraz.
Hı. Aha.
Hadi bir ihtimal falan.
Aha. Aha.
Burada ihtimal falan yok. Ee, ve hazır misler gibi Başak yeni ayımız varken de Kiron şifa asteroidi devredeyken de spor mu yapmak istersiniz, fiziksel ruhsal şifaya mı girmek istersiniz, onlara adım atmanın on numaralı zamanı olacak.
Çok güzel. Bence şeyle de çok bu ikisi uyumlu. Yani Başak'la beraber işte kilo verme, forma girme diyorsun ya, yani hem zihinsel hem bedensel hem ruhsal bir iyileşme, bir toparlanma.
Tabii tabii. Aynen. Aynen, tığ gibi olacağız.
<laughs> Hepimiz Zeyno gibi olacağız.
<laughs> Hepimiz çiçek açır ya da Zeyna gibi olacağız.
<laughs>
Aynen, çiçek açacağız yani. O açıdan gerçekten çok güzel bir tesir var. Ve yeni ayda hani Regulus demiştik ya, işte güç, ihtişam, kendini beğenmişlik. Bir de Mars Jüpiter karesi var. Bu da ne demek? Abartılı, gösterişli, provokatif, insanları rahatsız eden şişirilmiş tavırlar. Bunların hele tutulma öncesinde çok geri tepeceği bir dönem. Bu yüzden de nasılsa iyi etki yapar, boş ver bir şey olmaz demeyin bir konuda.
Hmm, hmm.
Sıkıntı yaşarsınız. Yani ölçülülük bence burada çok önemli olacak.
Çok güzel.
Ölçüyü kaçıranı patlatacak bir enerji bu. Yani onu söyleyebilirim. Ve ayın sonuna geldiğimizde sempatik bir enerjiyle kapatacağız ayın sonunu. Venüs yirmi beş Ağustos'ta Aslan Burcu'na geçiyor.
Hı hı.
Venüs Yengeç'teki o anaç enerjisinden sıyrılıp artık daha bireysel, daha gösterişli, daha <laughs> leoparlı enerjisine giriyor kesinlikle.
Leopar şallarımızı atıp <laughs> Banu Alkan şeyine.
Havasını da veriyor kesinlikle. Yani daha vampir Venüs Aslan, gerçekten öyle yani.
Aha, çok güzel.
Ve içimizdeki de hani o dişiyi daha süslü, daha çarpıcı, dişiyi ortaya çıkarmak açısından bence çok güzel bir şey.
Harika.
Yani çünkü hani genel olarak hani normlarla hep değil mi? Hani Venüs Yengeç işte tam böyle toplumun istediği anaç kadın profilini gösterir.
Hı hı. Evet.
Venüs Aslan öyle bir profil değildir.
Evinin e, kadını çocuklarının anası iken şimdi oh harika.
Ha, aynen. Bu sefer artık kürklerini giyip geziyor. Hava biraz sıcak ama olsun. <laughs> Yine de giyiyor yani o kürkü. Yani bu açıdan şu çok güzel. Venüs Aslan bir dişinin özgüven kazanma sürecini de gösterir. Yani kendini aynaya baktığında daha çok sevmesini gösterir. Yani o açıdan da iyidir ve imaj değişimi ve estetik dönüşümler için de çok iyi bir zamandır.
Çok güzel. Çok iyi.
Bence Venüs Aslanları kaçırmayın. Yani saç rengimi değiştireceksiniz.
Estetik ameliyat mı olacaksınız?
Estetik ameliyat mı olacaksınız? Yani en güzel zamanı. Hani kesinlikle bence yapın.
Harika.
Hani eğer kendinizle ilgili bir şey değiştirmek istiyorsanız.
Ve e, aynı zamanda şu da var. Bu enerji ilişkilerde daha atak olduğumuz bir zamanı gösteriyor. Ancak hala Mars terazide, ya buralarda şeyi çok göreceğiz. Venüs Aslan, Mars terazi, Mars mıy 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 yine sorunları var.
Ha, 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 ha.
<laughs> Yine hani hala ıssızdan Venüs Aslan, ay ben buradayım diyor.
Hala ıssız adam.
O yüzden Venüs Aslan evresinde şu olabilir, Mars teraziyi çekiştirmek isteyebilir. Hani kendine gel bakayım diyebilir ama burada şu güzel.
Evet, evet.
Venüs Aslan daha bireysel bir enerji olduğu için kendine gelmiyorsa da aman ne halin varsa gör diyebilir ve demeli de.
Hı,
Yani bu çünkü neden? Venüs Aslan hani kendimize güvenince farklı olasılıkların da ortaya çıktığı bir dönemi gösterir. Ve böyle şifacı, bakıcı kadın enerjisi değildir.
çok güzel. Değil.
Gerek de yok.
Çok güzel. Harika.
Ee, gölgesi ne? İlgi bağımlılığını çok arttırabilen, özellikle sosyal medyada böyle ilgi çekmek için abuk sabuk olayların daha da arttığı, hani ay bunu da mı yaptı dediğimiz şeyleri çok arttırıyor.
Ha ha. Ha ha ha.
Ee, ben daha önce araştırmıştım. Venüs Aslan döneminde böyle canlı yayınlarda ya da işte çekimlerde hani çok provokatif ya da böyle çok abuk sabuk şeyler yapan insan sayısı çok artıyor.
Hı hı. Hmm. Böyle garip challenge'lar falan oluyor ya, belki öyleler olabilir.
Öyle şeyler olabilir. Ya garip trendler olabilir.
Garip trendler. Hı hı.
Ya da işte hani uy- uygunsuz davranış. Hani biri ölüyor, arkada işte kahkaha atıyor falan filan.
Evet, evet.
Hani böyle tuhaf tuhaf şeyler görebiliriz gerçekten.
Evet, evet. Etkileşim manyaklığı değil mi?
Ha kesinlikle etkileşim manyaklığından artık bu kadarı da olmaz. Etkileşme <laughs> artık yani dediğimiz bir durumu gösterir. İyi anlamda da şu, hazır tutulmalar gelirken, yazın da sonuna gelmişken Venüs Aslan sosyalleşme enerjisidir. Hani bir hobiye mi katılırsınız, bir kursa mı gidersiniz, arkadaşlarınızla mı toplaşırsınız, tatil olabilir.
Çok güzel. Tatile olabilir.
Yani lütfen hareket edin, eğlenin, biraz hani hayatın tadını, bazen tadımız kaçıyor biliyorum ama buradaki şey şudur Venüs Aslan'da, Venüs besleyici bir gezegen, olumlu bir gezegen.
Hı hı.
Siz biraz kendinize hani bu dokunuşları yaparsanız size de iyi geliyor. Yani o yüzden bu bence iyi olacaktır.
Çok güzel.
Tek dikkat, tutulmaları zaten Eylül'de konuşacağız. Tutulmalar ekonomik açıdan zaten sallantılı enerjileri temsil ediyor. Eylül ayı için konuşuyorum. O yüzden Venüs Aslan iyi harcatır. Harcatır. <laughs> Tabii, tabii, tabii. Ve aslan bir de böyle altın mücevherler falan filan da demektir.
Of,
Ya da işte gösterişli kıyafetler. Hadi bunu da alayım, hadi şunu da alayım. Az, az alın lütfen.
aman. O zaman kredi kartını sevdiğimiz birilerine teslim edelim, değil mi?
Tabii, aynen, ya da kasayı hani koyun ve şifreyi başkası belirlesin.
Aha, evet.
Çünkü aşırı harcama, gereksiz lüks tüketim, işte bilmem ne beach'e gidip bütün kredi kartını yakma gibi durumları bu çok feci yaptırır.
Eh, aynen. Leoparları giyip.
<laughs> Sonra ama yani kalmadı, hiçbir şey kalmamış.
<laughs> Önümüz kış, aman.
Kesinlikle kış yani.
<laughs> Doğalgaz zamlı.
Her şeye bir şey geliyor. O yüzden lütfen e, dengede tutmaya çalışalım.
Evet.
E, Venüs Aslan dönemleri hani estetik, kozmetik dışında da hani yine Başak tonlarının hala güneşten ötürü sürdüğü için spor, egzersiz için de iyidir.
Güzel.
Hani bence de onlar da olur.
Böyle dekorasyon, ev yenileme vesaire için.
Hani özellikle daha canlı, böyle hayat dolu bir form koymak istiyorsanız.
Hı hı.
Ha bir de sosyal medya işi yapmak ya da sahne işlerinde hani bir başlangıç yapmak ya da kendinizi göstermek istiyorsanız da Venüs Aslan dönemi iyi bir dönemdir.
Hı hı. Çok güzel.
Yani onu da söyleyeyim çünkü neden? Venüs Aslan sahne sanatlarıyla da yani hele günümüzde sosyal medyayla çok alakalı.
Hı hı.
Bir de son olarak şeyleri söyleyeyim. Tarihler hani ay içerisindeki her türlü iş güç, resmi konularla ilgili önemli işleriniz, başvuru, mülakatlar için ayın biri güzel.
Çok güzel.
on üç yirmi bir arası çok iyi. Hemen retrodan sonraki dönem.
Çok güzel.
yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos ama en ayın süperi yirmi dokuz Ağustos.
Çok güzel.
Müthiş bir gün. Ve bakım, kişisel bakım, duygusal konular, günün işleri gibi konular için sekiz on dört Ağustos, en güzeli de yirmi beş otuz bir Ağustos günleri arasını kullanabilirler.
Harika. Ben sevdim bu Ağustos'u ya. Gelsin hemen.
Daha güzel, evet.
<laughs> Evet.
Yani Haziran ve Temmuz'dan daha güzel bir dokusu var kesinlikle.
Kesinlikle enerjisi daha güzel.
Evet.
Umarım kendi de öyle olur.
İnşallah.
Gerçeği de öyle olur. Çok teşekkür ediyorum Merveciğim.
Ben teşekkür ederim.
Bakınız sayfalarca çalıştı, hazırlık yaptı. Keza ben. O yüzden lütfen emeğe saygı videoyu beğenin. İzlemelisin dediklerinizi de paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.